Merhabalar, Özgürce'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür. Bu akşam sizlerle kadim geçmişlerinden günümüze uzanan zengin tarihleri, kültürleri, dilleri ve yaşamlarıyla Gagavuz Türklerini yakından tanıyacağız. Hazır mısınız? Haydi o zaman. Gagavuz Türkleri Doğu Avrupa'da, özellikle Moldova'nın güneyinde, Ukrayna'nın bazı bölgelerinde ve Rusya Federasyonu'nda yaşayan, Türk dillerinin Oğuz grubuna ait Gagavuzca konuşan ve Ortodoks Hristiyan inancına sahip özgün bir Türk topluluğudur. Sayıları nispeten az olsa da kendilerine özgü dilleri, kültürleri ve inançlarıyla Türk dünyasının renkli ve önemli bir parçasını oluştururlar. Gagavuz Türklerinin kökenleri karmaşık ve üzerinde hala tartışmaların sürdüğü bir konudur. Milattan önceki dönemlere dair doğrudan Gagavuzlara atıfta bulunan kesin bilgiler bulunmamakla birlikte genel Türk tarihine paralel olarak değerlendirilebilirler. Asya bozkırlarında şekillenen Türk kavimlerinin göçleri zamanla Karadeniz'in kuzeyine ve Balkanlara ulaşmıştır. Gagavuzların etnogenezinde çeşitli Türk boylarının izleri bulunmaktadır. En güçlü tezlerden biri Gagavuzların Oğuz Türklerinin bir kolu olduğudur. on birinci yüzyılda Anadolu'ya gelen Oğuz boylarından bir kısmının Balkanlara yöneldiği, burada Bizans İmparatorluğu sınırları içinde yerleştiği ve zamanla Hristiyanlaştığı varsayılmaktadır. onuncu ve on birinci yüzyıllarda Karadeniz'in kuzeyinde ve Balkanlarda önemli rol oynayan Peçenekler ve Uzlar, yani Oğuzlar gibi Türk topluluklarının da Gagavuzların ataları arasında yer aldığına dair güçlü kanıtlar mevcuttur. Bu boyların da Hristiyanlaşarak bölgedeki yerli unsurlarla karışmış olmaları muhtemeldir. Kıpçak Türklerinin de Gagavuz etnogenezinde bir payı olabileceği düşünülmektedir. Bir başka teoriye göre Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılmasından sonra bölgede kalan veya Bizans sınırlarına sığınan Oğuz boylarının torunlarıdırlar. Özellikle on üçüncü yüzyılda Anadolu'dan Dobruca'ya geçen ve orada bir beylik kuran Sarı Saltuk Dede ve takipçileriyle ilişkili olduğu iddiaları da mevcuttur. Ancak bu teori Gagavuzların Ortodoks olması nedeniyle bazı tarihçiler tarafından sorgulanmaktadır. Zira Sarı Saltuk ve takipçileri Alevi Bektaşi geleneğine mensuptu. Bu durum Gagavuzların daha eski bir Hristiyanlaşma süreci geçirmiş olabileceği fikrini güçlendirmektedir. Bu farklı tezler Gagavuzların çok katmanlı bir etnik kökene sahip olduğunu ve farklı Türk boylarının Balkanlardaki göçleri ve yerleşmeleri sonucunda zamanla şekillendiğini göstermektedir.
Gagavuz Türklerinin dili olan Gagavuzca, Türk dillerinin Oğuz grubuna ait olup Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi ve Türkmence ile yakın akrabadır. Ancak kendine özgü fonetik, morfolojik ve sentaktik özelliklere sahiptir. Gagavuzca özellikle Bulgarca, Rusça ve Romence'den önemli ölçüde kelime almıştır. Geçmişte Kiril alfabesini kullanmış olsalar da günümüzde Latin alfabesine geçiş süreci devam etmektedir. Gagavuzca'nın belirli özellikleri arasında vurgunun genellikle son hecede olması, Türkiye Türkçesindeki büyük ve küçük ünlü uyumuna benzer bir ses uyumu sisteminin bulunması, büyük bir kısmı Türkçe kökenli olmakla birlikte Slav ve Roman dillerinden alınmış çok sayıda kelime barındırması ve gramerinin Türkiye Türkçesi ile büyük benzerlikler göstermesi sayılabilir. Bu durum yüzyıllardır farklı kültürlerle etkileşim içinde olmalarının doğal bir sonucudur. Gagavuzca UNESCO tarafından tehlike altındaki diller arasında gösterilmiştir. Bu nedenle Gagavuz aydınları ve uluslararası kuruluşlar dilin korunması ve gelecek nesillere aktarılması için çok büyük çaba sarf etmektedirler. Gagavuz Türkleri Ortodoks Hristiyan inancına mensupturlar. Bu durum onları diğer Müslüman Türk topluluklarından ayırır ve Türk dünyası içinde nadir bir örnek teşkil eder. Hristiyanlaşma süreçleri tam olarak net olmamakla birlikte Bizans İmparatorluğu döneminde veya daha sonraki Balkanlardaki Slav ve Roman etkileşimiyle gerçekleştiği düşünülmektedir. Gagavuzların Hristiyanlığı benimsemeleri kimliklerinin önemli bir parçası haline gelmiştir. Kiliseler topluluk yaşamında merkezi bir rol oynar ve Hristiyan bayramları coşkuyla kutlanır. Ancak Hristiyan inançları bazı Türk şamanist unsurlarla da harmanlanmıştır. Örneğin bahar kutlamaları, nazardan korunma inançları ve bazı cenaze törenleri gibi uygulamalarda bu eski inançların izleri görülebilir. Bu harmanlama onların çok katmanlı kültürel kimliklerinin canlı bir göstergesidir. Cenaze gelenekleri Hristiyanlığın kurallarına uygun olarak gerçekleştirilirken, ölünün eşyalarının bir kısmının mezara konulması gibi uygulamalar eski Türk geleneklerinden izler taşıyor olabilir. Kurgan geleneği ise daha çok erken dönem Türk boylarında görülen, ölülerin değerli eşyalarıyla birlikte genellikle höyük şeklinde toprağa gömüldüğü bir defin şeklidir. Gagavuzların doğrudan kurgan geleneğine sahip olduğuna dair güncel ve kesin bir bilgi bulunmamakla birlikte ataları olan Türk boylarının, Peçeneklerin, Uzların, Kıpçakların bu geleneği sürdürdüğü bilinmektedir. Bu durum Gagavuzların geçmişleriyle olan bağları açısından önemlidir.
Gagavuz Türkleri tarih boyunca Balkanların ve Doğu Avrupa'nın çalkantılı coğrafyasında pek çok siyasal, fiziksel ve doğal değişime tanıklık etmiş ve bunlardan etkilenmişlerdir. İlk Hristiyanlaşma ve Balkanlara yerleşme süreçlerinin bu dönemde gerçekleştiği düşünülen Bizans döneminden sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlara gelişiyle Osmanlı hakimiyeti altında yaşamışlardır. Dini farklılıkları nedeniyle Osmanlı Devleti onlara karşı daha çok dini hoşgörü politikası izlemiştir. on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren Rus İmparatorluğu'nun genişlemesiyle Besarabya ve çevresi Rus hakimiyetine girmiş. Gagavuzlar da bu dönemde Rus İmparatorluğu'nun bir parçası olmuş. Daha rahat bir yaşam sürmüşlerdir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Besarabya Romanya Krallığı'na katılmış. Gagavuzlar bu dönemde Romenleşme politikalarına maruz kalmışlardır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Besarabya tekrar Sovyetler Birliği'ne dahil edilmiş ve Moldova Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuştur. Bu dönemde Gagavuzlar kolektifleştirme gibi uygulamalara tabi tutulmuş, ancak kısmi kültürel özerklik tanınmış ve Gagavuzcanın geliştirilmesine yönelik çalışmalar yapılmıştır. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Moldova bağımsızlığını ilan etmiştir. Bu süreçte Gagavuzlar kendi kimliklerini koruma ve özerklik talebinde bulunmuşlardır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Moldova Parlamentosu Gagavuz Yeri Özerk Bölgesi'nin, Gagavuzya'nın kurulmasını kabul etmiştir. Bu, Gagavuz Türkleri için tarihi bir başarı ve kendi kaderlerini tayin etme yolunda önemli bir adımdır. Gagavuzların yaşadığı coğrafya üzerinde Bizans İmparatorluğu, Bulgar Çarlıkları, Çar- Altın Orda Devleti, Osmanlı İmparatorluğu, Rus İmparatorluğu, Romanya Krallığı, Sovyetler Birliği ve günümüzde Moldova Cumhuriyeti gibi pek çok devlet kurulmuş ve yıkılmıştır. Gagavuzların yaşadığı coğrafya genellikle düz ve verimli topraklara sahip, karasal iklimin egemen olduğu bölgelerdir. Tarım ve hayvancılık geçim kaynaklarının temelini oluşturmuştur. Yazları sıcak ve kurak, kışları ise soğuk ve kar yağışlı geçer. Doğal afetler, kuraklık, sel ve bunun gibi ve iklim değişiklikleri yaşam koşullarını zaman zaman zorlamıştır. Karayolu ulaşımı yaygındır ve komşu şehirler ile Moldova'nın başkenti Kişinev ile bağlantı yolları mevcuttur. Demiryolu ağı sınırlıdır ve bölgede büyük bir havalimanı bulunmamaktadır. Genellikle Kişinev Uluslararası Havalimanı kullanılmaktadır. Gagavuz Türkleri günümüzde Moldova Cumhuriyeti içinde Gagavuz Yeri Özerk Bölgesi, Gagavuzya adı altında kendi siyasal yapılarına sahiptirler. Bu özerklik Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra yaşanan bağımsızlık süreçlerinde Gagavuzların kendi kimliklerini koruma ve daha geniş haklar elde etme mücadelelerinin bir sonucudur.
Gagavuz yerinin başkenti Komrat'tır ve yönetim Halk Meclisi ile İcra Komitesi tarafından yürütülür. Özerk bölgenin en yüksek makamı olan başkanlık halk tarafından seçilir. Gagavuzca, Moldovaca ve Rusça resmi dillerdir. Gagavuz yerinin kendi bayrağı, arması ve marşı vardır. Bu özellik Gagavuzlara kendi kültürel ve dilsel kimliklerini koruma, eğitimlerini kendi dillerinde yapma ve yerel yönetimlerini yürütme hakkı tanır. Ancak Moldova ile olan ilişkileri ve merkezi hükümetle yetki paylaşımı zaman zaman tartışmalara yol açabilmektedir. Gagavuz Türkleri arasında tarih boyunca birçok önemli şahsiyet de yetişmiştir. Bunlar kültürel, siyasi ve sanatsal alanlarda Gagavuzlara ve genel olarak Türk dünyasına katkıda bulunmuşlardır. Mihail Çakır bin sekiz yüz altmış bir ila bin dokuz yüz otuz sekiz Gagavuz aydınlanmasının öncülerinden olup Gagavuz alfabesinin Latin alfa harflerine geçişi için çalışmış, ilk Gagavuzca gazeteyi çıkarmış ve İncil'i Gagavuzca'ya çevirmiştir. Dionis Tanasoğlu bin dokuz yüz yirmi sekiz iki bin üç Tanınmış bir Gagavuz şair, yazar ve araştırmacıdır. Stepan Topal bin dokuz yüz otuz sekiz iki bin on sekiz Gagavuz yerinin ilk başkanı olarak özerk bölgenin kurulmasında önemli rol oynamıştır. Irina Vlah bin dokuz yüz yetmiş dört Gagavuz yerinin mevcut başkanı ve önemli siyasi figürlerinden biridir. Bu isimler Gagavuz kimliğinin oluşmasında, korunmasında ve gelişiminde büyük pay sahibidir. Gagavuz Türklerinin yaşam şartları ve geçim kaynakları genellikle tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Verimli topraklarda buğday, mısır, ayçiçeği, üzüm ve tütün gibi ürünler yetiştirilirken bağcılık ve şarap üretimi önemli bir yere sahiptir. Ekonomik zorluklar nedeniyle özellikle genç nüfus arasında Rusya, Türkiye ve Avrupa ülkelerine çalışmak üzere göç edenler vardır. Bu durum Gagavuz yerinin nüfus yapısını ve sosyal yaşamını etkilemektedir. Komrat, Çadırlunga ve Valkaneş gibi şehirlerde sanayi ve hizmet sektörleri gelişmeye başlamış olsa da kırsal yaşam hala hakimdir. Son yıllarda Türkiye'nin de desteğiyle altyapı projeleri, yollar, okullar, hastaneler geliştirilmeye çalışmaktadır. Gagavuz yeri zengin kültürel mirası ve kendine özgü atmosferiyle ziyaretçilere farklı deneyimler sunabilir. Başkent Komrat'ta Gagavuzya Tarih ve Etnografya Müzesi, Komrat Katedrali ve yerel pazarlar görülebilir. Bölgenin önemli şehirlerinden Çadırlunga'daki tarihi kiliseler ve geleneksel Gagavuz evleri ilgi çekicidir. Ukrayna sınırına yakın bir diğer önemli merkez Valkaneş'tir.
Gagavuz yeri kaliteli şaraplarıyla ünlüdür demiştik ve şarap tadımını yapabileceğiniz mahzenler bulunmaktadır. Kırsal bölgelerde hala görülebilen geleneksel Gagavuz evleri mimari açıdan ilgi çekicidir. Yıl boyunca çeşitli kültürel festivaller düzenlenir. Özellikle sonbaharda yapılan Gagavuz Şarap Festivali oldukça popülerdir ve Gagavuz kültürünü yakından tanımak için harika bir fırsattır. Komrat'ta yer alan Büyük İtikat yani Büyük Güven heykeli Gagavuzların Ortodoks Hristiyan inancına olan bağlılığını sembolize eder. Ayrıca yerel sanatçıların eserlerini görebileceğiniz Gagavuz Yeri Resim Galerisi de ziyaret edilebilir. Gagavuz Türkleri binlerce yıla yayılan köklü tarihlerinde farklı coğrafyalarda ve imparatorluklar altında varlıklarını sürdürmüş, dillerini ve kültürlerini korumayı başarmış nadir topluluklardan biridir. Ortodoks Hristiyan inancına sahip olmaları onları diğer Türk topluluklarından ayırsa da dilsel ve kültürel bağları onları Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası yapar. Günümüzde Gagavuzlar Moldova içindeki özerk statüleriyle kendi kimliklerini yaşatma ve geliştirme çabası içindedirler. Ancak dilin korunması, genç nüfusun göçü ve ekonomik gelişim gibi konularda zorluklar yaşamaktadırlar. Türkiye, Gagavuzların kültürel ve ekonomik gelişimlerine önemli katkılar sağlamaktadır. Gagavuz Türkleri, Bozkır'ın kadim ruhunu Balkanların Hristiyan kültürüyle harmanlamış, zorluklara rağmen kimliklerini korumuş. Türk dünyasının bilinmeyen ve değerli bir hazinesidir. Anlatmaya çalıştığım bu bilgiler Gagavuz Türklerinin zengin geçmişini ve bugünkü durumunu anlamak için iyi bir başlangıç noktası olabilir. Ben Özgür. Sizlere bilgim dahilinde Gagavuz Türklerini tanıtmaya çalıştım. Bir dahaki konumuzda Çatalhöyük'te görüşelim mi? Görüşelim. Çatalhöyük'te görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.